Zamansız zamanlarınızın en anlamlı dostu. O romantik adam.
Gel otur yanıma gardiyan. Madem bunca keder, bunca derdi sordun. Dinle, dinle yar diye bildiğim nasıl yarınsız bıraktı. Ben onu hep yanımda yamacımda bildim. Bedeni bana yakın ama meğer ruhu çok uzaktı. Gündüzü telaş, gecesi avuntu, dünü pişmanlık, yarını umut bir ilişkiyle onunla yaşanılan ama bir gün yatağında suda taştı. Neden buradasın diye soruyorsun ya hani. Sonuçları bana sorun, sebepleri o zalime. İyi kilere hasret bıraktı, keşkeler yerleşsin diline. Evsizdim, barksızdım. Bir yanım yetim büyümüş, bir yanım kimsesizdim. Bir çift gözün kahvesine, insanın en sahtesine, belki de en savunmasız anımda tutuldum. Her gülüşünü umut bildim. Bir insan bir insana başka hangi sebepten böyle içten gülerdi ki? Yar bildim, yarim bildim, eksik kalan yarım bildim. Alın yazımın en okunaklı yeri, kader defterinin en pembe sayfası bildim. Ben ki hırçın yola gelmez, ben ki asi söz dinlemez, uysal bir nehir gibi aktım ılgıt ılgıt yüreğine. Ve engel olamadım aynı şekilde yüreğime akışına. Her engel olmaya kalktıkça kendime, yenik düştüm o masum bakışına. Şimdi neden buradasın diye soruyorsun ya bana. Sonuçları bana sorun, sebepleri o zalime. İyi kilere hasret bıraktı, keşkeler yerleşsin diline.
Yürüdüğüm yollar boyu sevdim onu. Yaşadığım yıllar boyu. Tenini tenime haram bildim. Elini elime, gözünü gözüne haram bildim. Ve günah bir bakış iliştirmedim gözümün ucuyla kirpiğinin dibine. Emanet bildim yüreğini, armağan bildim varlığını. Adını anmadan yatmadım hiçbir uykuya ve tek bir sabah uyanmadım onu rüyamda görmeden. Adını duyurmadan, sev diye buyurmadan ve ben onu her gece uyumadan sevdim. Her sabah uyanmadan ve inanır mısın tek bir gün yaşamadım ben yar diye yanmadan. Şimdi neden buradasın diye soruyorsun ya bana. Sonuçları bana sor. Sebepleri o zalime. İyi kilere hasret bıraktı. Keşkeler yerleşsin diline. Kahrolası bir gece. Giydim takım elbiseyi. Üstümde yakası griye dönmüş. Üzerinde tütün kolonyasının lekeleri ama jilet gibi beyaz gömleğim ve ayağımda dibi delinmiş kösele kunduramla düştüm yoluna. Elimde mahallenin zengin veletlerinin sitesinden aşırılmış 7 tane gül. Araya mezarlıktan toplanmış papatyalar ve gazete kağıdına sarılarak yapılmış buket. Çikolata alacak param yoktu ama üst komşunun kızının kınasında gelen içinde badem şekerleri olan şekilli davetiye cebimdeydi. Yerine göre kullanacak, mahcup etmeyecektim sevdiğime. Ben yürüdüm. Ben yürüdüm, gökyüzünde ay yürüdü. Ardından eşya yürüdü. Hatta, hatta o titrek lamba yürüdü. Kediler seremonide. Ardından yaprak yürüdü. Ah, ah. Şimdi neden buradasın diye soruyorsun ya bana. Sonuçları bana sor, sebeplerini o zalime. İyi kilere hasret bıraktı. Keşkeler yerleşsin diline. Çaldım kapısını Fadile ablanın pervasız. Ama elim boş değildi ha. 2 gül 5 papatya da ona götürdüm. Ama gazete kağıdı yetmedi bukete. Cemil abi öldüğünden beri almamış kimseden çiçek ve götürememiş bir gün mezarına 2 dal yasemen. Nasıl mutluydu gülleri koklarken. Papatyalar dedi. Bilir misin, günah keçisidir çiçeklerin. Her vefasız sevgilinin ardından seviyor, sevmiyor diye yolarlar yapraklarını tek tek. Ama akıl etmez kimse. İnsan, insan sevmediğine papatya verir mi?
Seviyorum dedim abla. Çiçeklerin içinde papatyayı, insanların içinde onu, yalnız onu, sadece onu. Seviyorum abla. Papatyaların günahı ne dedi? Anlamadım, üstelemedim. Ben yürüdüm, arkamdan Fadile abla yürüdü. Hatta Cemil abi bile yürüdü. Şimdi neden buradasın diye soruyorsun ya bana. Sonuçları bana sor, sebeplerin o zalime. İyikilere hasret bıraktı. Keşkeler yerleşsin diline. Köşe başı, sokak lambası, mektuplarımı altına bıraktığım kaldırım taşı, gözlerine baktığımda utanmasın diye bulutların arkasına gizlenen ay, her şey yerli yerindeydi, eksiksiz şahit olmak ister gibi bu Fatih'in İstanbul'u almaya giderkenki yürüyüşüne denk yürüyüşe. Köşeyi dönünce fark ettim ki ne ben Fatih'mişim ne de o fethedilecek bir yeri kalmış İstanbul. Ben durdum önce. Arkamda Fadile abla, gökte ay gizlendi bulutların arkasına. Sokak lambası karardı dünyam gibi. Ama Cemil abi durmadı, yürüdü üstüne üstüne Ulubatlı Hasan gibi surların göğe yükseldiği, sırların aşikar olduğu gecenin zifiri karanlığına. Şimdi neden buradasın diye soruyorsun ya bana. Sonuçları bana sor, sebeplerini o zalime. İyikilere hasret bıraktı. Keşkeler yerleşsin diline. Bahçesinden gül aşırdığım sitenin zengin piçlerinden biri. Altında kırmızı bir araba. Yalan yok ama fiyakalı. Fadile ablanın gözlerine baktım önce, sonra elimde sıkı sıkıya tuttuğum gazete kağıdından bukete. Üzerinde bir sinema reklamı. Bu gece Emek Sineması'nda. Türkan Şoray, Kadir İnanır. Papatyanın suçu ne? Sonra o zengin piçine öfkeyle. Ellerinde elleri, gözlerinin en derinine bakıyor ve bağırdı fütursuzca, dokunma! Dokunma! Gece karanlık boş sokak yankı verdi sesime, dokunma, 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 dokunma. Ve hatta karşı dağa ses verdi bin yıllık uykusundan, dokunma! Nasıl vardım yanına bilmiyorum. Cebimden çıkardığım cep aynasının kırık kenarıyla kaç kez vurduğumu bilmiyorum. Her darbede kaç kez öldüğümü bilmiyorum. Bir cep aynasının kırık kenarıyla kaç zengin piçinin kökünü kazırım bilmiyorum. Düşünmüyorum, sadece vuruyorum, vuruyorum, vuruyorum. Araba kırmızı, kaldırım taşı, tütün kolonyası kokan beyaz gömleğim kırmızı. Fadile ablanın gözleri kırmızı.
Gökte ay, benim ellerim, hatta, hatta Cemil abinin kefeni. Sonra, sonra döndüm ona. Aldım buketi yerden. Ellerine vurdum. Ellerine. Kırılası ellerine. Yüzüne. Bir tek gün düşünmeden uyumadığım yüzüne ve gözlerine sonra. Ve gözlerine sonra. Haram bakış düşürmediğim kirpik uçlarına vurdum, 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 vurdum. Sonra Fadile abla tuttu ve bağırdı. Papatyaların suçu ne? Şimdi neden buradasın diye soruyorsun ya bana. Sonuçlarını bana sor, sebeplerini o zalime. İyikilere hasret bıraktı. Keşkeler yerleşsin diline. Keşkeler yerleşsin diline.
Kalbime derdiyle doldu. Gitti de ellere ele yar oldu. Hayatımı yıkan o kadın oldu. Gitti de ellere ele yar oldu. Hayatımı yıkan o kadın oldu. Bir kara lekeydi benim alnımda, kapanmaz bir yara şimdi bağrımda. Ağlayıp inlesem pişman olsam da, hayatımı yıkan o kadın oldu. Ağlayıp inlesem pişman olsam da, hayatımı yıkan o kadın oldu.
Romantik adam.
Bu yazı alnımdan silinmez oldu. Hasreti kalbimde çekilmez oldu. Doğacak güneşim görünmez oldu. Hayatımı yıkan o kadın oldu. Her şeyimi çalan o kadın oldu. O kadın oldu. Bu yazı alnımdan silinmez oldu. Hasreti kalbimden çekilmez oldu. Doğacak güneşim görünmez oldu. Hayatımı yıkan o kadın oldu. Doğacak güneşim görünmez oldu. Hayatımı yıkan o kadın oldu. Bir kara lekeymiş benim alnımda, kapanmaz bir yara şimdi bağrımda. Ağlayıp sızlasam, pişman olsam da, hayatımı yıkan o kadın oldu. Ağlayıp inlesem, pişman olsam da, hayatımı yıkan o kadın oldu.